Kitap okumayı sever misiniz? Kitap okumayı sevenlerin, hatta okumayanların da duyduğu bir kitap vardır. Şu yaşıma kadar on beş kere birisi tarafından bana önerilmiş bir kitap bu. Franz Kafka'nın o meşhur kitabı. Şu an bildiniz değil mi? Evet, dönüşümden bahsediyorum. Franz Kafka'nın Dönüşüm kitabını okuduğumuz zaman birçok kişi farklı düşüncelere girebilir. Fakat benim düşündüğüm şey şu olmuştu. Acaba gerçekten bir hamam böceği insan boyutlarında olabilir mi? Kas yapısı kütlesini kaldıracak mı? Neler yiyecek? Ne kadar fazla yemesi gerekiyor ya da nefes nasıl alacak? İşte Megabayt sorunuzu cevaplıyor. Eğer hamam böceğine dönüşseydik neler olurdu? Tamam tamam biliyorum. Bu düşünmesi çok hoş bir olay değil. Hamam böceği görünce birçoğumuzun midesi kalkar. Bunun nedeni hakkında sizlere başka bir video hazırlayabilirim fakat bu videomuzda bundan bahsetmeyeceğiz ne yazık ki. Videomuzun konusu açısından ilk bakmamız gereken şey hamam böcekleri nedir? Ne kadar süredir varlar, hangi familyaya aitler vesaire vesaire vesaire. Bakalım. Dünyada hamam böcekleri üç yüz milyon yıldan uzun süredir yaşamaktadırlar. altı farklı familyada dört binden fazla türü bulunmuştur. Şaka değil, gerçek. Hamam böcekleri iki bin metreden yukarıda ve kutuplar dışında her yerde yaşayabilirler. Bunun yanında hepçillerdir. Yani hem et hem de bitki yiyebilirler. Mükemmel bir olay değil mi? Ama merak etmeyin. Sizi yemeleri için gerçekten aç olmaları gerekiyor. Fakat şunu unutmayalım. Bizi yememeleri için de bir sebep yok. Hamam böcekleri insan yiyebilirler. Çok aç kaldıkları durumda tırnaklarımız, ölü derilerimiz, kendi derilerini bile yiyebilen bir hayvanlar. Dünya üzerinde dört binden fazla türü olsa bile dört tane türü çok popülerdir. Bunlar Alman hamam böceği, Türkistan hamam böceği, Doğu hamam böceği ve Amerikan hamam böceği. Türkistan hamam böceği Türkiye'de yaşamayan türdendir. Geri kalanı Türkiye'de bulunur. En popüleri, yani evimizde genel olarak gördüğümüz Doğu hamam böceğidir. Aynı zamanda kendisine yerli hamam böceğimiz diyebiliriz. Şimdi bu dört türe e, genel olarak bir bakalım. Alman hamam böcekleri yaklaşık bir iki santim boylarındadır. Türlerin en küçük üyelerinden bir tanesidir. Sarımsı bir renktedirler. Türkistan hamam böceği, evet bu Türkiye'de olmayan türlerden, yaklaşık üç santim boylarında kırmızımsı bir renkleri vardır. Amerikan hamam böceği en büyük hamam böcekleridir. Ortalama beş altı santim olsalar bile on on iki santime kadar büyüyebilirler. Kısaca gördüğünüzde kaçın. Ve bizim yerli hamam böceğimiz Doğu hamam böceği. Doğu hamam böcekleri yaklaşık iki buçuk üç santim boylarındadır. Siyah renktedirler. Yani evimizde gördüğümüz kadarıyla zaten bunların ne olduğunu biliyoruz. Hamam böcekleri altı ay ile iki yıl arasında yaşayabilirler. Çok büyük bir aralık değil mi? Ama unutmayın, hamam böcekleri çok dayanıklı hayvanlardır. Bir ay yemek yemeden yaşayabilirler. Bunun yanı sıra suyun altında yarım saat nefessiz kalabilirler. Kafasını kestiğiniz zaman yaşamaya devam ederler. Çünkü beyinleri ayaklarındadır.
Büyük ihtimalle açlıktan ölecektir. Bunun yanı sıra insana nazaran radyasyona altı ila on beş kat daha dayanıklı bir hayvanlardır. Kısacası bizlere nazaran çok daha dayanıklı bir hayvanlar. Bu yaşam aralığının büyük olmasında da bunun büyük bir etkisi mevcut. Sizleri daha fazla rahatsız etmeden ve kusmanızı sağlamadan videomuzun ikinci kısmına geçelim. Franz Kafka'nın kitabını hatırlıyorsunuz değil mi? Gregor Samsa bir gün uyandığı zaman hamam böceğine dönüşmüştü. Yaşadığı ilk sıkıntı yemek olmuştu. Çünkü yemekler bozulmadan hoşuna gitmiyordu. Ama bu hamam böcekleri için gerçek bir durum değil. Elbette ki hepimizin gibi favori yemekleri var fakat hamam böcekleri yemek seçmezler. Bir zamanlar or- canlı organizmadan türetilmiş olan her şeyi yerler. Karton kutu, kitap ciltleri, tırnak, kendi dışkıları, diş macunu, yani genel olarak her şeyi yiyebilen canlılardır. Evlerimizde yaşayan hamam böcekleri genel olarak bizden çekinirler. Bunun en temel sebebi genel olarak evde olmamız ve evlerimizin yeterince büyük olması. Ama mesela Amerika'nın New York şehrini düşünürsek bu durum tam tersidir. Hamam böcekleri çok gözükür çünkü insanlar evlerinde genel olarak değillerdir ve evler küçüktür. How I Met Your Mother dizisini hatırlarsınız. Orada hamam böceği çok fazla görülüyordu. Yani bizim yaşam şeklimizle onların davranışları farklılaşabilir. Bu çok normal bir durumdur. Ama bu kısımları da geçip videomuzun asıl kısmına gelelim. Hamam böcekleri bizim kadar büyük olabilir mi? Bu durumu sizlere kareküp ilişkisini kullanarak açıklayacağız. Bilmiyor musunuz? Sorun değil çünkü şimdi sizlere açıklayacağım. Bir nesnenin ölçeğini yüz katına çıkarttığımız zaman hacmi bir milyon katına çıkar. Fakat boyutu on bin katına çıkacaktır. Bir nesnenin ağırlığı hacmiyle alakalıdır. Kas yapısı ise boyutuyla alakalıdır. Bu durumda bir nesnenin ağırlığı bir milyon katına çıkarken kas yapısı on bin katına çıkıyor. Bu da yüz katlık bir fark yaratmış oluyor. Yani bir nesneyi yüz katına çıkarttığımız zaman o nesne kendi ağırlığını yüz katına eğer taşıyabiliyorsa hareket edebilir anlamına gelmekte. Tipik bir hamam böceği yaklaşık dört santim boyutundadır. Bir insan da ortalama olarak bir altmış beş santim boylarındadır. Eğer bu ikisini birbirine bölersek kırk bir virgül yirmi beşlik bir oran elde edeceğiz. Yani bir hamam böceğini insan boyutuna çıkartmak için onu kırk bir virgül yirmi beş kat büyütmemiz gerekmekte. Bu durumda bu devasa böcek orijinalinden yetmiş bin kat daha ağır olacak fakat kas yapısı bin yedi yüz kat daha güçlü olacaktır. Başka bir deyişle güç bölü ağırlık oranı kırk bir virgül yirmi beş kat azalmış olacak. Yani bir hamam böceği kendi vücut ağırlığının kırk bir katını eğer kaldırabiliyorsa o zaman bu devasa böcek kalkar, hareket eder, yemek bulabilir ve günlük hareketlerini gerçekleştirebilir. Ancak yaptığımız araştırmalar sonucunda bir hamam böceğinin kendi ağırlığının yirmi katını kaldırabildiğini bulduk. Bu bilgiyi açıkçası doğrulayamadık çünkü okuduğumuz kaynaklar başka bir kaynağa yönlendiriyordu ve bu kaynak sitesi yayından kaldırılmıştı. Eğer bulduğumuz bu bilgi doğruysa bırakın bu devasa böceğin hareket etmesini, kendini ayağa bile kaldıramayacaktır.
Şimdi Franz Kafka'nın kitabındaki gibi dönüştüğümüzü düşünelim. Uyuyoruz, uyandık ve hamam böceğiyiz. İğrenç bir durum değil mi? Evet. Öleceksiniz değil mi? Evet. Açlıktan öleceğinizi düşünmüştünüz değil mi? Bir ay falan yaşayacağınızı ve sonrasında yemek bulamadığınız için, çünkü hareket edemiyorsunuz, öleceğinizi. Ne yazık ki durum bu değil arkadaşlar. Açlıktan önce oksijen yetmezliğinden, yani hipoksiden öleceksiniz. Çünkü hamam böcekleri bizler gibi nefes almazlar. Hamam böceklerinin nasıl nefes aldığı birazcık derin ve teknik bir biyoloji konusu. Fakat elimizden geldiğince basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. E, Spiracles adı verilen bacaklarında boşluklar bulunuyor. Hava buradan içeri giriyor. Treke adı verilen bir tüpler var. Bu tüpler hücrelere yayıyor. Her şey güzel. Ama hamam böceği küçük olduğu için hücreler bu tüpe yakındı. Yani araları böyleydi. Şimdi ben bunu kırk bir kat büyüttüğüm zaman bu aradaki boşluk da kırk bir kat fazlalaşmış olacak. Bunun anlamı da şu. Hücrelere yeten oksijen yeterince hızlı bir şekilde alınamayacaktı. İşte bu yüzden oksijen yetmezliği büyük ihtimalle ölüm sebebiniz olacak. Love and Monsters filminde soğukkanlı hayvanlar büyüyerek insanları yemeye başlıyordu. Fakat o filmde hamam böceklerini göremedik. Acaba bunun sebebi ölmeleri olabilir mi? Peki o filmdeki diğer hayvanlar insan boyutuna ya da insandan daha büyük boyutlara çıkabilir mi? İşte bu başka bir Megabayt videosunun konusu.